Ve biliyorsunuz Türkiye'de ilk vaka 11 Mart'ta görüldü ve o günden sonra da Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca gerek kameraların karşısında gerekse sosyal medya hesabından her gün vaka ve vefat sayılarını paylaşıyor. Dün de yine saatler 20.20'yi gösterdiğinde 54. günün vaka ve vefat sayılarını paylaştı. Bakalım 4 Mayıs'a. Test sayısı 35.771 olarak kayıtlara geçti. Dünkü vaka sayısı 1614, vefat sayısı 64, iyileşenlerin sayısı 5015. Vaka sayısıyla iyileşenlerin arasındaki makas giderek açılıyor, onu söyleyelim. Peki bugüne kadar kaç test yapıldı? 1 milyon 171 bin 138 test sayısı ve bugün itibariyle Türkiye'de Covid-19 hastası, koronavirüs taşıyan Covid-19 hastası 127.659 kişi var. Bugüne kadar 3.461 kişi hayatını kaybetti. Bu hastalık nedeniyle hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yoğun bakımdaki hasta sayısı 1384, toplam entübe hasta sayısı 727, yani solunum cihazına bağlı olarak şu anda tedavisi devam eden hasta sayısı 727 ve en sevdiğimiz rakam iyileşenler 68.166 bugüne kadar toplam iyileşenlerin sayısı. Bir de tweet paylaştı bakan. Dedi ki son 24 saatte iyileşen hasta sayısıyla yeni vaka sayısı arasındaki fark artmaya devam etti. Test sayısında düne göre yaklaşık 11.000 artışa rağmen yeni tanı sayısı azaldı. Hastalığa yeni bir fırsat tanımazsak kontrol bizim elimizde dedi. Evde kalma çağrılarını yineledi.